Allah'ım bizi nefsimizle imtihan etme. Nefis iki şey ister. Bir kötüyü ister, bir iyiyi ister. Kötü görülen şey kötüdür. Allah'ın haram kıldığı kötüdür. Vicdanın haram kıldığı kötüdür. Efendim, ak, düş, doğru düşünen bir aklın hoş görmediği şey kötüdür. Bir şey yaptığında buran seni incitiyorsa, bura olmadı o iş diyorsa kötüdür. Ya Rabbi bizi nefsimizle imtihan etme. Allah'ım bizi hastalıklarla imtihan etme. Çünkü hastalık ibadeti de engeller, hayata tutunmayı da engeller. Allah'ım bir şey takdir edeceksen onu en hafif şekilde atlatmayı nasip eyle ya Rabbi. Sevdiklerimizi de şerle, kötülüklerle, hastalıklarla imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi günahlarımızla imtihan etme ya Rabbi. Günahlar Allah'tan uzak eden, Allah'la kul arasına, kulun önüne perde geren şeydir. Bu nedenle de günahlar bizi, ümidimizi yitirir, yitirtir. Dua ederken bile samimi olamayız. Çünkü Allah samimi bir kalple iltica istiyor. Yani Allah'a yönelişi ki Allah salim bir kalple kendine yönelenin duasını kabul eder. Allah'ım bizi vesvese ile imtihan etme. Çağımızın ve gelecek çağların en büyük hastalığı kanaatıma göre psikolojik hastalıklar, savrulmalar, efendim vesveseler olacaktır. Bu nedenle Kur'an'ın en son e, ayetinin en son kelimeleri nedir? Min şerri vesvasil hannas ellezî vesvisu fî sudurin nas minel cinneti ve nas. İnsan ve cinlerden insanın kalbine vesvese veren şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım diyor ya. İşte ves- Kur'an vesveseyle bitiyor. Vesvese çağların gerisinde geleceğinde en büyük problemlerden biri olacak. Onu atlatmamız gerekiyor. Allah'ım bizi kötü insanlarla imtihan etme ya Rabbi. Kötü insan, kötü sırdaş, kötü komşu, kötü ortak, kötü kötüdür netice itibariyle. İmtihan etme ya Rabbi. Ya Rabbi bizi bize affınla muamele eyle ya Rabbi. Allah hepimize affıyla muamele eylesin. Bizi bize merhametiyle bizleri kuşatsın inşallah.